Yer sarsılıyor ve gürültülü bir çatırtı sesi duyuyorsunuz. Olamaz, kubbe çökmek üzere. Herkes koşarak tahliye mekiklerine gidiyor. İnsanlar büyük bir telaş içinde. Kubbenin içindeki yapay dünya atmosferi sona erecek ve Mars'ın yüzeyindeki birçok ince elemente maruz kalacaksınız. Herkes kasklarını takmaya başlıyor. Çatlak giderek büyüyor. İnsanların paniği artıyor ve olabildiğince hızlı şekilde tahliye mekiklerine binmek için uğraşıyorlar. Bu kargaşanın içinde herkes yanlış mekiğe biniyor ve size yer kalmıyor. Kubbedeki kırmızı uyarı lambası yanıp sönmeye başlıyor. Yapılan anons herkese kasklarını takma uyarısında bulunuyor. Çünkü Mars atmosferi sadece birkaç dakika uzaklıkta ve insanların nefes almasının tek yolu bu. Çok şanslısınız. Oysa ki Mars'a henüz gelmiştiniz. Tahliye mekikleri ufukta kaybolurken siz de ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Yardım çağırıyorsunuz ama bir cevap alamıyorsunuz. O sırada arkanızda bir rehber robot beliriyor. Hoparlörlerinden kısık bir ses yükseliyor ve konuşmaya başlıyor. Mars'ın atmosferi dünyanınkinden çok daha az yoğunluğa sahip olduğu için kimse seni duyamaz. Üstelik burada bolca karbondioksit gazı vardır ve ses dalgalarını emer. Sadece on metre uzaklıkta gürültülü bir konser yapılsaydı bile kilometrelerce ötedeymiş gibi duyulurdu. Sana yardımcı olmamı istediğin bir şey var mı? Ondan yardım istiyorsunuz ve size tüm kubbenin üç boyutlu planını gösteriyor. Birkaç tane daha mekik istasyonu görüyor ve onlara gitmeye karar veriyorsunuz. Ne yazık ki diğer istasyona ulaşmak için kubbenin diğer tarafına gitmeniz gerekiyor. Tam oraya nasıl varacağınızı düşünürken rehber robot bir bisiklete dönüşüyor. Üzerine atlıyor, şehir boyunca boş binaların ve sokakların arasında ilerliyorsunuz. Çatlak daha fazla büyüyor ve kubbeden küçük parçalar kar tanesi gibi düşmeye başlıyor. Diğer istasyona vardığınızda son mekiğe binmekte olan birkaç insan görüyorsunuz. Hızlıca onlara yetişmeye çalışıyor ve çaresizce dikkatlerini çekmeyi deniyorsunuz. Bisikletin zilini çalsanız da neredeyse hiç ses çıkarmıyor. Kurtarma mekiği sizi fark edemeden kalkış yapıyor. Sesin neden işe yaramadığını soruyorsunuz ve robot Mars'ta tiz seslerin çok zor duyulduğunu anlatıyor. Karbondioksit yüzünden kuş şakıması ve zil gibi tiz seslerin duyulması neredeyse imkansızdır. Oysa dünyada olsaydınız sizi büyük ihtimalle fark ederlerdi. Robot size buradan kurtulmanız için son bir şansınızın olduğunu söylüyor ve küçük bir uzay gemisine dönüşüyor. İçine atlıyor ve kubbedeki çatlaktan dışarıya çıkıyorsunuz. O kadar hızlı gidiyorsunuz ki çok geçmeden dünyaya varabilirsiniz. Tam rahatlayıp uzay manzarasının tadını çıkardığınız sırada robotun üzerindeki kırmızı uyarı lambasının yanıp söndüğünü görüyorsunuz. Problemin ne olduğunu sorduğunuzda yanıt alamıyorsunuz. Birden uzayda hiçbir şey duyamadığınızı fark ediyorsunuz. Ses dalgalar halinde ilerler ve hareket edebilmesi için su veya hava gibi bir şeye ihtiyaç duyar. Uzaysa içinde hava bulunmayan bir boşluktur. Bu yüzden herhangi bir ses duyamazsınız. Uzay gemisi aniden rotasını değiştirerek dünyanın tersine doğru ilerlemeye başlıyor. Robotu doğru yöne döndürmeye çalışıyorsunuz ama ne yaparsanız yapın dikkatini çekmeyi başaramıyorsunuz. Geminizin rotası Venüs'ü gösteriyor. O sırada türbülans başlıyor. Venüs'teki rüzgarlar dünya üzerindeki herhangi bir fırtınadan daha kuvvetlidir.
İnecek güvenli bir yer bulana kadar bir hayli yol kat ediyorsunuz. Robot şiddetli rüzgarlara rağmen sabit bir rota kurmayı başarıyor. Katmanlar boyunca sıcak dalgasını hissediyorsunuz. Sonunda robot uzakta küçük bir mağara buluyor ve oraya iniş yapmaya karar veriyor. Robot yere dokunduğu anda giyebileceğiniz bir uzay giysisine dönüşüyor. Artık bu ekstrem koşullara karşı dayanıklısınız. Venüs'ün bugünkü hava durumu şu şekilde. Sıcak, kavurucu sıcaklar tüm gece ve gündüz yüksek seviyelerde seyredecek. Sülfürik asit yağmuru ve şiddetli rüzgarlar bekleniyor. Atmosfer büyük oranda karbondioksitten oluşmaktadır. Gezegenin yoğun atmosferi nedeniyle sesiniz de kalınlaşacaktır. Burası Güneş'e en yakın ikinci gezegen olsa da aslında en sıcağıdır. Çünkü atmosferi Güneş'ten gelen sıcaklığı gezegenin çevresinde hapseder. Venüs o kadar sıcaktır ki burada kurşun bile eriyebilir. Eğer buradan sıradan bir uzay gemisiyle geçiyor olsaydınız tüm aracınızın erimesi dakikalar sürerdi. Şansınıza sizin yok edilemez bir robot zırhınız var. Robota nasıl geri döneceğinizi sormaya çalışıyorsunuz ama sesiniz çok tuhaf çıkıyor. Ses telleriniz burada dünyadakinden daha yavaş titriyor. Bu da daha düşük bir perdeye sahip olmasını sağlıyor. Fakat aynı zamanda Venüs'te sesin hızı daha fazla olduğu için sesiniz inceliyor. Havadaki yoğun karbondioksit miktarı beyninizin ses kaynağının küçük olduğunu düşünmesine yol açıyor. Sonuç olarak sesiniz çizgi filmlerdeki ördekler gibi çıkıyor. Ufuk çizgisine doğru bakıyor ve ovalara yayılmış birçok dağ ve tepe görüyorsunuz. Fakat robot size bunların birçoğunun aslında yanardağ olduğunu söylüyor. Venüs, Güneş sistemimizdeki diğer tüm gezegenlerden daha fazla yanardağa sahiptir. Bilim insanları buranın sadece yüzeyinde yaklaşık bin altı yüz adet yanardağ keşfetti. Yani keşfedilemeyen daha bir sürü olabilir. Tüm günü burada geçirmek pek de iyi bir fikir değil. Üstelik bunun tek sebebi sıcaklık değil. Venüs'teki bir gün iki yüz kırk üç dünya gününe eşittir. Hatta Venüs'ün bir günü bir yılından daha uzundur. Çünkü Güneş'in etrafındaki dönüşünü tamamlaması sadece iki yüz yirmi beş gününü alır. Burada birbirinizi anlamanız biraz zor olsa da sonunda başarıyorsunuz. Robot size kaybolduğunu ve en kısa sürede dünyaya gideceğinizi söylüyor. Mağaranın içinde yürürken aslında bir yanardağın içinde olduğunuzu fark ediyorsunuz. Robota acele etmesini ve yanardağ patlamadan önce sizi buradan çıkarmasını söylüyorsunuz. Robotun navigasyonu pek iyi çalışmıyor olsa gerek çünkü sizi çok geçmeden başka bir yere götürüyor. Şu anda Titan'dasınız. Burası Satürn'ün en büyük uydusu. Bu ay o kadar büyük ki Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'den bile daha büyük. Geminiz atmosfere giriş yaptığında dünyadakine benzer gibi geliyor. En büyük farksa havada asılı duran turuncu sis benzeri şey. Etrafı görmenizi oldukça zorlaştırıyor.
Ay'a doğru alçalırken robot yüzeyde siyanür gazı ve donmuş metanla kaplı bulutlar algılıyor. Uygun bir alana iniş yapıyor ve robotun sizi geri götürmesi için uğraşmaya başlıyorsunuz. En azından bu sefer terlemiyorsunuz. Robot yeniden dönüşüyor ve çevreyi taramaya başlıyor. Buranın atmosferi dünyadakinden yüzde altmış daha kalın. Etrafta gezinmek tıpkı akçaağaç pekmezinde yürümeye benziyor. Havadaki yüksek nitrojen miktarı dünyanınkine oldukça benziyor. Robota artık eve gitmek istediğinizi söylüyorsunuz ama sesiniz biraz yüksek çıkıyor ve gıcırtılı bir hal alıyor. Bunun sebebi Titan'ın dünyadan daha fazla nitrojene sahip olmasıdır. Bu yüzden ses biraz daha yavaş hareket eder. Fakat şansınıza birbirinizi hala anlayabiliyorsunuz. Robot size kalkış yapmadan önce güneş panellerini doldurması gerektiğini söylüyor. Siz de etrafı incelemeye başlıyorsunuz. Bu ay, güneş sisteminde üzerinde sıvı benzeri nehir, göl ve denizler bulunan çok az yerden bir tanesi. Robotun neden kaybolduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü burası dünyaya oldukça benziyor. Hatta Titan'ın yağmur, buharlaşma ve yoğunlaşma gibi sıvı döngüleri bile var. Gerçi bu gezegenimizdeki gibi su değil. Buradaki ana sıvı metan. Bilim insanları burada volkanik aktivite olabileceğini fakat lav yerine su püskürtebileceklerini düşünüyor. Mars gibi diğer gezegenlerin ise dağlarının zirvelerinde buz ve yüzeylerinin altında sular var. Fakat hiçbiri dünyaya Titan kadar benzemiyor. Bazı bilim insanları milyarlarca yıl sonra bu ayın yeni evimiz olabileceğini düşünüyor. O zamana kadar güneşin sıcaklığı çok fazla artacağı için dünyanın atmosferi yaşanmaz hale gelecek. Aynı zamanda Titan'ın sıcaklığı stabil okyanuslar ve yaşam için elverişli olacak. Robot sonunda yeterince güç topluyor ve sizi nihayet evinize ulaştırıyor. Sesinizin çizgi filmlerdeki gibi tuhaf çıkmadığı bir yerde normal bir konuşma yapmak ne kadar güzelmiş. <laughs> Vay canına.